Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir ajanda videosuyla karşınızdayım. Videoyu ikinci kez çekiyorum çünkü biraz önce kapı çaldı ve dikkatim acayip dağıldı. Çok alakasız bir video çektim yani. <laughs> Her şey karma karışık oldu. O yüzden baştan almak istedim. Böyle kendimi tekrarlıyormuş gibi hissediyorum ama bunu baştan söylersem daha rahat edecek içim. Ajandam böyle bir kılıfın içerisinde ama bu kılıfla beraber gelmiyor. Bunu Galen Leather'dan aldım. Bu yıl Instagram'da vesaire bol bol bu kılıfla göreceğiniz için bunu da göstermek istedim açıkçası. Kılıf şu şekilde. Şöyle kart koyma yerleri falan var. Ben buraya stencil'ları koyuyorum. Aa, bu stencil'lardan da bahsedeyim bu arada. İnşallah unutmam. Ve kalem koyma yeri var. Buraya da ajandayı koyuyorsunuz. Yani bu ajandadan biraz bağımsız bir şey açıkçası. Ajandam bu şekilde. Şöyle şeffaf bir kılıfın içerisinde. Bunu ayrıca satın alıyorsunuz. Almadan da kullanabilirsiniz. Ben ajanda çok zarar görsün istemediğim için bu şekilde kullandım. Hobonichi, ajandamın markası Hobonichi ve geçen yıl ben bu markayı keşfettim. Açıkçası benim markayı keşfetmem Selin Aydın'la birlikte oldu. Selin'in biri. Daha sonrasında Simay'ın videolarına düştüm. Zimlichis Blog. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Böyle bu ajandanın sayfalarıyla harikalar yaratıyor ikisi de. Sonra dedim ki ben hemen sipariş verdim. Günlük olanı ve kısa boy olanı. A6 boyunu. Yani dedim ki benim için uygun olan A6 boyu. Ama hani günlük olması detayını çok o anda heyecandan umursayamadım. Aslında ben Moleskine kullanıyordum daha öncesinde. Öncesinde Sinek 8 vesaire kullanıyordum. Onun öncesinde Moleskine bulabildiğim <laughs> senelerde Moleskine kullanıyordum. Ve haftalık cep boyunu kullanıyordum. Benim için çok uygundu. O yüzden bu yılda dedim ki Elif A6 değil büyük boyunu al ama çok uzun bir mesaj gelmiş neyse. Bu boyunu al, haftalık olsun, sen haftalık kullanmaya daha uygun birisin. Şöyle ilk sayfası böyle boş bir sayfa var. Sonra şu şekilde markası yazıyor. Daha sonra şöyle 2023, 2022 ve 2024 takvimi var. Bu takvim çok kullanışlı oluyor. Daha sonra şöyle yıllık bir kısım var. Ben bu yıllık kısma genelde sevdiklerimin doğum günlerini yazıyorum. Buraya bu arada Keremiko'nun doğum gününü eklemem lazım. Neyse. Sonra böyle aylık bir kısım var. Bu aylık kısım benim en sevdiğim kısım. Yani Moleskine'de de öyle ama hani böyle Moleskine'de bu ajanda gibi bir mantığı hiç düşünmediğim için kendime kızıyorum açıkçası. Ne olduğundan bahsedeceğim. Bu aylık kısımdan sonra da zaten direkt haftalık kısımlar geliyor. Şöyle haftalık kısımları da göstereyim size. Burası böyle çizgilere ayrılmış, çizgisiz. Şurası da kareli bir kısım. Haftalık kısmı da bu şekilde.
Yani birazcık Instagram'da, Pinterest'te falan araştırırsanız yani bu ajandanın sayfalarıyla nasıl harikalar yaratıldığını göreceksiniz. Benim bu ajandayı tercih etmemdeki en, en, en büyük sebep bu ajandanın şöyle hemen göstereyim, dolma kalemle uyumlu olması. Mükemmel Tomoe River kağıdıyla yapılıyor. Mükemmel bir uyum içerisinde. Başka Tomoe River defterler de kullandım ama ya bundaki kalite gerçekten hiçbirinde yok. Gerçekten hiçbirinde yok. O yüzden de ben bu yıl bu deftere ilk önce bu amaçla kullanmaya başladım ama sonrasında yani yapısı, inceliği, işlevselliği, çünkü mesela ajandanın son arka kısmında da not kısmı var. Not kısmında da şöyle şu kadarcık bir alan, bayağı bir sayfa yani kareli olarak böyle ayrılmış bir şey. Yani not defteri olarak kullanabilirsiniz, karalama defteri olarak kullanabilirsiniz. Yine haftaları oraya arkaya bölümler ayırarak not alabilirsiniz, not alacaklarınız. Yani bu kısım size yetmezse diye söylüyorum. Acayip kullanışlı bir defter. Ve bu deftere mesela şu aylık kısmını doldurdum. İlk doldurduğum kısmı göstereyim. Yani şu anda daha gerçi ayın 3. haftasındayız ama ay 2. haftasındayız. Aa, ayın 2. haftasındayız daha. Ayın 2. haftasındayız. Bu arada ajanda Aralık'tan başlıyor. Pardon. Dediğim gibi. Ay bir ses geldi sanki. Ödüm koptu be. Kendi sesimi mi duydum bir yerden? Neydi o? <laughs> Neyse. Bu şekilde Aralık ayını doldurmaya başladım ben. Ve bu ajandada beni en çok yani ısındıran şey insanların bu ajandayı deli gibi süsleyerek kullanması. Harika haftalar düzenliyorlar ve o hafta boyunca da o sayfalara bakıyorlar. Yani en ufak bir şey için bakmak, mesela atıyorum benim dişçi randevum kaçtaydı diye bakmak için açtığımda böyle sayfa biraz içini rahatlatıyor insanın. Yani bence, yani en azından benim rahatlatıyor. Mesela ben işte Selin'den ve Simay'dan gördüğüm kadarıyla bu haftayı yaptım mesela. Bir önceki hafta çirkin oldu. Onu göstermeyeceğim. Şöyle ufaktan göstereyim de yazım çirkin oldu. Ama yine asıl söyleyeceğim konuya geleceğim tabii. Şunları böyle biraz çirkin yaptım. Beğenmedim ama yani böyle oldu. İlk haftam buydu bu arada. Bu da ikinci haftam. Haftanın daha hafta gelmeden işte pazar gününden, cumartesi gününden haftayı düzenliyorum. Ama düzenlemeden önce de aylık kısmı almam gereken notları dolma kalemle alıyorum. Yani ben geliyorum mesela atıyorum geçen gün dişçiden çıkıyordum. Bir sonraki randevu tarihimi verdiler. Bir saniye dedim, dolma kalemimi çıkarttım. Yani rollerla veya kurşun kalemle yazmak zorunda değilim. Arkaya geçmiyor ve dolma kalemimle yazdım. Bence bu harika bir şey yani dolma kalemle yazıyor olmak. Neyse işte nasıl sipariş vereceğinize geleyim. Hobonichi'nin kendi sitesinden sipariş verebilirsiniz. Veya Amazon Japonya'dan, yani Google Chrome üzerinden Amazon Japonya'ya giriş yaparak çok kolay bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Ve şöyle bir şey, Amazon Japonya çoğu Türkiye'den aldığınız ürüne göre çok çok hızlı getiriyor. Yani Gerçekten Amazon Prime gibi Türkiye'de kitaplarına böyle bir günde geliyor ya, o da 3-5 günde geliyor yani, öyle bir şey. Ve vergisini, kargosunu Amazon otomatik alıyor. Yani peşin alıyor sizden. Ürünü satın alırken alıyor. Kapıda bir daha bir şey ödemek zorunda değilsiniz. Kredi kartıyla rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Dolayısıyla Amazon Japonya'dan almanızı tavsiye ederim. Gelelim videonun ikinci kısmına. Benim daha önceki kullandığım ajandaları. Yani illa Hobonichi sipariş verin diye böyle bir video yapmıyorum size. Ben önceki yıllarda Moleskine kullandım. Sonra Moleskine alamayacak duruma gelince, çünkü gelmiyordu Türkiye'ye ürünler, geç geliyordu, yurt dışından sipariş vermek zor geldi vesaire derken Moleskine'in cep boyunu seviyordum. Sonra Sinek 8 ajandasına geçtim. Bir dönem Paper Street'in ajandasını kullandım. Bir kitap bir kalemin ajandasını kullandım. Bir kitap bir kalem miydi? Bir kitap bir mekandı ya. Ben hesabın da adını yanlış söylüyorum. Aynen, bir kitap bir mekandı. Derken hani evet, bir kitap bir mekandı adı. Sinek 8 bu yıl ajanda yapmıyor galiba. Hani bu markalara da bakabilirsiniz ajanda istiyorsanız. Meteksan'ın ajandası ya. Meteksan bir ajanda yaptı. Günlük ajanda. Yani dolma kalemle uyumlu başka bir ajanda, ben bu kadar güzel bir ajanda başka görmedim yani. Birazcık sayfaların rengi sarı. Daha önce Kur'an-ı Kerim basılan kağıtlarmış bunlar ve dolma kalemle uyumlular ama günlük olanları. Haftalık ajandaları Meteksan'ın dolma kalemle uyumlu değil ama onlar da çok güzeller. Onlara da bakabilirsiniz. Benim şimdilik önerebileceğim markalar bunlar açıkçası. Ama aşağıya yorumlarda siz de belki bu videoyu izleyeceklere ajanda önerilerinde, marka önerilerinde bulunabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben böyle her yıl yılın sonuna doğru ajanda videosu çekmeyi sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası. Çünkü seviyorum yani. Aynı ajanda da olsa gösteriyorum bir yıl boyunca kullanacağım ajandayı. Bu biraz beni de motive ediyor. Umarım sizleri de motive eder. Çünkü planlamak ve o plana göre yaşamak demeyeyim de hani o planı biliyor olmak biraz daha sanki birilerini motive ediyor. Mesela ben burada tracker'lar yaptım kendime. Ben mesela çok fazla fast food tüketiyorum. Fast food tükettiğim, tüketmediğim günleri böyle işaretliyorum falan. Burada aa az tüketmişim, iyi aferin Elif falan moduna giriyorum. Mesela kitap okumayla ilgili kendimi motive ettiğim bir tracker var şurada. Her gün en az mesela kaç sayfa diyorum? 50 sayfa. 50 sayfa okuduysam o gün orada işaret koyuyorum. Sonra bakıyorum o bu hafta 5 gün okumuşum falan diye motive oluyorum açıkçası. İzlediğim filmleri not alıyorum. Okuduğum kitapları not alıyorum falan. Yani birazcık beni motive ediyor açıkçası. Bir de son zamanlarda hayat o kadar pahalı ki böyle ufak şeylerle evde kendi başımıza mutlu olabilmek bence gerçekten çok önemli. Çünkü diğer türlü sosyal olamamak, hiçbir aktivite yapamamak beni ne kadar üzüyorsa eminim sizleri de üzüyordur yani. Ya da beni üzüyor sadece, bilmiyorum ama dolayısıyla hani onları yapamadığım zaman da ajandadan böyle biraz enerji alıyorum, öyle söyleyeyim size. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.